Herkese mutlu günler arkadaşlar. Bugün evdeyim, hiçbir yere çıkmayacağım dediğim bir gündeydim. Halsiz kalkmıştım. Ama Yaren'in servis parasını çekmem lazım. Muhasebeciye gitmem lazım. Tülcüye para vereceğim. Bayağı bir işlerim var. Kendimi de iyi hissettim. Şimdi çıkıyorum. Hava acayip yağmurlu. Geldik, şöyle çöpümüzü alalım. Öyle böyle yağmıyor. Şapka taktım. Şemsiye almaktansa dedim şapka takayım. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah herkese iyilikler, güzellikler versin. Maskemi takayım. Ay bunlar da burada bekliyor bakın. Acayip yağıyor. Neyse maskemi takayım. Çarşıda işlerim var. İnmişken dolaşırım da belki anneme çıkacağım bakalım. Akşam da biliyorsunuz doğum gününe davetliyiz. Ablam aradı. Gideceğiz değil mi dedi. İnşallah dedim. Öyle yani. Yine her zamanki gibi dışarı işleri, koşturmalı işler beni bekliyor. Allah sonumu hayretsin. Evden durağa kadar sırılsıklam oldum. Artık çarşıda ne olurum bilmiyorum. Şu şapkayı da kapatacağım. İnşallah otobüs hemen gelir. Dediğim gibi eğer halim olmasaydı gitmeyecektim. Ama baktım halim var. Dedim halledeyim. Anneme de gitmek aklımda değildi de çarşıya iniyorum deyince annem keşke gelsen dedi. Ben de o zaman bakarım duruma göre dedim. Yaren anahtarı da almamış aksilik de. Bakacağız işte arkadaşlar. Nerelere giderim bilmiyorum ama çarşıda bir iki yere gideceğim sizlerle beraber. Hava nasıl yağmurlu bakın arkadaşlar. Ha, bugün inmeyip yarın insem bir hafta boyunca böyle yağmurlu Zonguldak. Benim de bu işlerimi bugün halletmem gerekiyordu. Evet, şimdi köprü altından doğru işlerimi halletmeye başlayayım. Paramı çektim. Dereye bakın, dere nasıl yükselmiş. Allah'ım, bu dereden çok korkuyorum böyle yağmurlarda sel falan olur diye. Allah'a emanet. Şöyle. Burada da ilginç. Burada asansör yok. Birinci kattan biniyoruz. Çünkü 6. kata çıkacağım. Böyle koşturuyoruz işte. Rabbim sağlık versin de hep koşturalım. Gelsin bakalım. Çok şükür burayı hallettim arkadaşlar. Şimdi Aksu'ya gideceğim. Anneme bir ekmeklik bakasım var. Güzel bir ekmeklik bulursam onu alacağım. Çünkü çarşıda şimdilik işlerim bitti. Dönüşte bilmiyorum hani bu taraftan mı giderim, direkt Kozlu'dan mı giderim. Ama şu anlık koştur koştur işleri hallettim, şükürler olsun. Islansam da şuradaki Aksu'ya gireyim, bir ekmeklik bakayım. Eğer güzel yoksa soğuk sudakine bakacağım. Dediğim gibi anneme çıkarım. Yarım saatte olsa çıkayım, gönlünü alayım. İlla gel dedi. En azından bir kahve içsek yeter. Nerede? Şurada.
Gidelim bakalım. Girişindeki tabaklara böyle 5 liraymış tanesi. Her desen var. Bunlar zaten moda biliyorsunuz. Şu özellikle bayanlı tabaklar. Haydi girelim. Yaren böyle bu tarz süsleri çok sever. Şunlar dikkatimi çekti. Ne kadar güzel Noel babalı. Yeni yıl geliyor ya, böyle her yer ışıl ışıl. 110 TL olmuş bu küreler. Şöyle çalkalayalım. Evet. Gelmişken şimdi ben buraya uğramadan geçer miyim? Tabii ki geçmem. Teyze şöyle bir geçeyim. Kupalar da güzel. Bakalım ekmeklik var mı? Varsa soğuk suya geçmem. Evet, burada şöyle var. Siyahı var. Kremi var. Hatta ablama resim attım. Şöyle metal de var ama bunu bilemedim. Ablama şöyle almıştım ben. Alttakiler gibi zaten düşünmüyorum da. Bakayım ablam bir haber versin. Şunlar da çok güzel. Bunlar da çok hoşuma gidiyor. Bakın bir de buraya neler gelmiş. Bunları Yozgat'tayken çok istemiştim. Orada yoktu. Bu boy tam da. Ne kadarmış? 50 TL. Şunlar benimkilerden herhalde büyük. Yok, şunlar benimkilerden. Tanesi 50 TL. Ablamdan haber gelene kadar şöyle bir bakınayım dedim. Şunlar da 10 TL. 20. Şöyle çikolata için. Bir de şunlar da güzel, bakın incecik. Ay esas şunlar. Küçük ama bunlar da güzel. 25 TL. Ben yine kendimi burada buldum. Tövbe estağfurullah. Gerçekten. Benim fincanlarım böyle. Şunun yeşili, beyazı bende de. Kahve için de gelmiş, bakar mısınız? Çok güzeller ama. Yazamadı ablam. Heh, aklımdayken yağlık da bakayım bir dakika. Bir dakika. Şöyle üçlü var.
Üçüncü kat.
Bakıyorum. Benim kavanozlar. Bunlar geçen seneyle aynı sanki fiyatları, böyle birazcık değişmiş gibi. Beni buraya bırakın. Akşama kadar gezerim. Gerçekten hiç sıkılmam. Hiç. Hiç. Şöyle yapayım. Hayatta sıkılmam. <laughs> Artık tanıdınız beni zaten. Bunlar yeni çıkmış. Bakın ilk defa gördüm. Şu kalpli de. Ay çarpmasaydım iyiydi. Başka değişik.
Bu da değişik Acar'ın. Şunlardan bir ara istiyordum. Şu da güzelmiş de. Aynen. Bunların fiyatlarını görmüyorum ama ya. Güzel güzel yine. Fincanlara da bakalım. Burada hiç fincan bakmadım herhalde. Bu çarşıdaki Aksu arkadaşlar. 3 tane zaten bayisi var. Bu da Melike Hanım'ın bana verdiği sosluk. Hiç kullanmadım bunu, unutuyorum ya. Tabağımı kırmıştım ama fincanımı hala kullanıyorum. Dilek almıştı. Alman kızı Dilek. Neydi ablam da yazamadı bir türlü. Böyle çeşit çeşit mumlar var. Şunlar da ne kadar güzelmiş böyle. Kaktüslü. Şöyle bunları falan ilk defa gördüm. Şu neymiş? O da güzel. Aksesuarlar. Yapraklar var. Şunlar da güzelmiş bakın. Şu çok büyük de konsola. Şöyle bir şey olabilir sanki, değil mi? Şunlar da çok hoşuma gidiyor. Ekmekliği şimdi kasaya bıraktım da. Bir de buraya bakayım. Bunlar ne kadar pahalanmış ya. 35 TL olmuş. Burada da bir bakayım dedim de. Var mı öyle değişik bir şeyler? Çünkü bunlar sürekli değişiyor. Ben de buraya epeydir gelmedim. Ve tane 15 benim bardaklardan sanırım aynen. Şu bende bir tane kalanlar var ya. Bunu da artık ya bir bir tamamlayacağım. O kadar bardak aldım ama onun yeri ayrı, çok seviyorum. Bakın benim aldığım bu da 15 TL olmuş. Ben böylece kaça almıştım? Barış almıştı bana, 90'dı galiba. Şunlar nasılmış? Çok kalın, ağır. Neyse, başka bir şey yok. Artık alıp gideyim anneme. Burada da inşaat var. Anneciğim sevinsin bakalım. Hiç söylemedim. Belki demiştim. Ay bitmedi gerçekten. Pide de aldım onlara. Oo. Ben geldim.
Aa, gel.
<laughs> Al.
Gel.
Geldi. Baktım işim erken bitti. Sen de gel dedin ya.
Ha sen gel dedim, çocuğa şey götürmüştük.
Geleyim dedim.
Mısır ekmeğiyle şey pişirdim.
Yalan. Lahanayla mısır ekmeği pişirmiş. Vay be.
Seviyor.
Ay yine yanda sesler başlamış anne.
Ya bunlar bıktırdılar Yeşim ya. Bu ne kızım ya?
Dur geliyorum. Bakayım beğenecek mi? Senin istediğin.
Sana erişte yapayım mı biraz?
Hiçbir şey yapma, dur geliyorum.
He?
Nasıl?
Erişte yapayım mı?
Hayır hayır hayır, ne eriştesi? Sen evi mi süpürüyordun?
Bir toz alayım dedim, daha her taraf battı.
Evi mi süpürüyorsun? He tamam dur ben süpürürüm.
Sabahtan beri lahana, ıspanak onlara ayıklıyorum. Ispanağım hiç bozulmamış bir tane.
Bakın mis gibi mısır ekmeği. Allah diyorum ya gideyim mi gitmeyeyim mi? Sen git deyince dur çekeyim seni.
Çağrış'ı telefon çektim sana gel diye.
İşte sen belki gelirim dedim ama sonra içim el vermedi. Şunu aç bakayım beğenecek mi?
Nedir o?
Bak bakayım. Senin istediğin bir şey. Şu pilav.
Ekmeklik mi aldın bana?
Evet.
Allah tuttuğunu altın etsin ya.
<laughs> Sevindin mi?
Kaç ekmeğim orada burada, çok sevindim ya.
Sen onu evet söylüyordun ya bugün inmişken de.
Allah razı olsun.
Ay niye duygulandın? Sen? Şu şeyi falan, örtüyü falan sirkelerim. Güzel mi? Çevir bu tarafını.
Çok güzel.
Duygulanma be. Duygulanacak ne var sana az bile. Dur şöyle. Heh, böyle aldım. Siyah bilerek almadım çünkü siyah bu sefer şey hani el izi olur.
Allah bütün hayırlı versin sana.
Amin. Duygulanma be, gel öpeyim seni. <laughs> Güle güle kullan. Şimdi üstümü başımı çıkarayım. Şuralara ben yardım edeceğim. Şöyle Bartın lahanasını, karanlık gözüküyor sanki, bir saniye.
Işık aç orayı. Oranın ışığını aç oranın.
Tamam, pirinçli yapmış böyle. Hemen pişti diyor. Şimdi buraları toparlayacağız. Bunu da buraya koyduk. Şimdi onu güzel yıkayayım anne de kapağını yıkamayalım. Sadece silelim. Ambalajlıydı zaten o.
Kapağını
Silelim. Onu yıkama. Kabarır.
yıkamayacağım, sileceğim.
He, kabarır. Aynen.
Ha, onu biliyorum.
Buraya koyduk şimdilik.
Biraz daha çeksin şey şimdi ekmeği.
Mısır ekmeği mi?
He.
Annemin makinesi küçük olan böyle ortadaydı. Dedim sen mutfağa geç, ben buraları alırım. Şimdi şöyle üstünden alacağım. Bu da çok almıyor eskisi gibi anne. Öbürünü de kurmamış nasıl olsa yeni süpürdüm diye. Kenarları bak aldı. Bayağı kötü olmuş bu makine. Annemin makinesi ortadaydı. Hemen hızlıca evi süpürdüm. Annem de şimdi el yıkama yerini yıkıyor. Şöyle kocaman bir tepsiye almış. Bunu tabağa alacağım. Mısır ekmeğini hemen yarene diye kesmiş. Dedim fazla kesme. Soğuduktan sonra kapağını kapatacağım. Bakın herkes kısmetini yiyor. Bugün kim derdi ki buraya geleceğim. Yemeklerim annemden olacak. Elleri kolları dert görmesin. Bu da yarişe. Benim yaptığım kurabiyeden şöyle 2 tane kalmış. Babamla anneme gelirken kıymalı pide aldım. Onlar seviyorlar. Ekmeklik de burada güzel durdu. Şimdi çay demleyeceğiz. Annemle lahana yiyeceğiz biraz. Çay da içeriz. Sonra ben koştur koştur eve gideceğim. Dediğim gibi Yaren anahtarı almamış. O yüzden çok böyle duramayacağım maalesef ki. Akşam da 7 mi 7.30 gibi mi alamıyorum şunu. Ablamla gideceğiz. Bugün demiştim size, ben tanımıyorum ama Hemdineciğimin arkadaşının Doğum günü var. Öyle arkadaşlar. Neye niyet neye kısmet görüyorsunuz. Anacığımla şimdi oturalım birazcık. Evet. Anne evinden çıkıyorum. Birazcık daha oturdum ama işte Yaren'in anahtarı yok. Şimdi şöyle yukarıdan dolmuşa bineceğim. Gidelim bakalım. Cuma günü tekrar geleceğim. Yarın hazırlık yapacağım. Anneme iki çeşitten yapacağım. Misafiri var cuma günü. Hemen üstten bindim. 15 dakikada Kozlu'ya geldim ama o kadar kalabalıktı ki minibüs. Bir de maske, bir midem bulandı anlatamam sizlere. Şimdi Antep fıstığım var ama markete bir Antep fıstığı bakacağım veya aktar bulursam anneme güzel bir kurabiye ile pasta yapacağım cuma günü için. Yağmur da hala yağıyor. Maskemi açtım. Şöyle kapatayım da. Ama gerçekten bir hoş oldum ya. İyi ki gitmişim ya. Çok duygulandı. Zaten o da beni arayacakmış. Lahana mısır ekmeği yapmış. Muhakkak gel yarene de getirirsin diye. İyi denk geldi. Anacığımla vakit geçirdik. Öyle arkadaşlar. Bugün de böyle yani yine yoğundum her zamanki gibi. Eve şimdi geldim. Kızım yarım saat içinde gelecek. Denizi görüyor musunuz arkadaşlar? Bugün acayip bir dalga var böyle. Deniz yükselmiş. Rengini zaten söylememe gerek yok. Ve şanlı bayrağımız. Şimdi denize etrafa şöyle bir baktıktan sonra mini bir alışveriş yaptım. Epeydir canım salep istiyordu. Bizim vazgeçilmezimiz, eşim de çok sever. Onunla biz akşamları çok içerdik. Yaren'le içeriz diye salep aldım. Böyle görmüşken meyveli lokum. Acayip severim. Lokumun her türlüsünü severim. Ne kadardı? 7,5 TL'ymiş. Böyle kahvelerle falan iyi olur diye aldım. Bunu orada bir kararsız kaldım. Muz muydu, vanilya mıydı, muz muydu, vanilya mıydı? Yanlış almışım. Muzlu olacakmış ama yapacağım pasta muzlu. Fark etmez diye düşünüyorum ama olmazsa yarın muzlu alırım. Bakalım duruma göre. Şöyle ufak bir Antep fıstığı aldım. Evdeki belki yetmez diye. Bağdat'ın 30 gram. Şu böyle 16 TL'ydi. Annemin Yaren'e gönderdikleri mısır ekmeği, lahana zaten size çekmiştim. Burada da mis gibi çiçeğim, nergisim. Evet, şimdi bunları yerleştireyim. Bugün ev işi falan yapmadım. Dün süpürmüştüm. Birazcık dinleneyim. Otobüs öyle bir midemi bulandırdı ki inanın hala midem bulanıyor yani. Belki bir kahve içer miyim? Belki içerim duruma göre. Öyle arkadaşlar. Şimdi dinleneyim bakalım. Şimdi Yaren'e yemeğini verdim. Ben yemeyeceğim. Annem de bayağı güzel yemiştim. Az yedim aslında ama beni tuttu. Dünden beri şöyle sütlü kahveye taktım. Böyle fincanlarımla güzel bir sunum hazırladım kendimce. Şimdi kahvem olsun. Bir tane de lokum koydum. Suyumu da doldurayım. Şöyle bir kahve keyfi yapalım.
Bitmedi bu teneke belalı kavgan.
Evet, kahvem hazır gördüğünüz gibi. Şunu da birazcık kısalım. Şimdi kahve keyfini yapayım. Saat kaç oldu? 7'yi 10 geçiyor. Normalde ablamla 7.30'da buluşacaktık. Şimdi beni aradı. Yeşo hazır mısın dedi. Hazırım dedim. O zaman çıkalım dedi. Çünkü Hemdineler gelmiş sanırım. Çıkıyoruz. İnşallah vakitli bir şekilde geliriz. Erken geliriz diye düşünüyorum. Çünkü malum herkes yarın işe gidecek. Hemen zaten burada Kozlu'ya iniyoruz. Ablamla beraber taksiyle ineceğiz. Taksiyle çıkacağız. Şimdi birçoğunuz belki diyeceksiniz araba kapıda niye arabayla gitmiyorsun? Çünkü dün Instagram'dan yazan arkadaşım oldu. Hatta bir iki arkadaş yazdı. Bizim arabayı süremiyorum. Yok, bizim araba hiçbir şekilde olmuyor. İnşallah bakalım. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Neyse ben şimdi lafı daha fazla uzatmayayım. Yarenciğimin şu annemin aldığı hırkasını giydim. Bu da böyle pamuk gibi. Siyah da pantolon giydim. Saçıma başıma şöyle çeki düzen verdim. Gidelim bakalım, her zamanki gibi orada çekim yapabilirsem yapacağım. Büyük bir olasılıkla böyle kısa kısa yaparım. Canlı müzik varmış. O zaman bize iyi eğlenceler, hadi bakalım. Işığı kapatayım, Yarenciğim ders yapıyor. Gidelim. İşte ablam geliyor bakın arkada. Hemen şu taksilerden birine bineceğiz bakalım. Yağmur ya yüzünü gözünü kapatmış. Bize bakın bize. <laughs>
Ay, Eskimo'lar gibi.
Ablamla şimdi yeri arıyoruz. Biz böyle hiç gelmediğimiz için. Görümcesi aradı, onlar gelmişler. Gidiyoruz. Ay saçım da önüme geldi. <laughs> Biz Özsüt'e gelmiştik eşim varken. Hemen şurası. Onun yanında arkadaşlar. Ne?
Lemari.
Lemaris. Canlı müzik de. Müzik. <laughs> Canlı müzik de varmış. Konuşamıyorum. Tövbe estağfurullah. Nasıl? Yo, bazen kekeçliğim tutuyor. Öyle kaç kere silip çekiyorum abla, ey gidi. Geldik arkadaşlar. Bakalım nasıl bir yermiş. Altı şey restoran galiba. Evet, yemek yiyorlar.
Bunun ön tarafı da şuradan gelmiştik kaç kere.
Hadi bakalım, ben ilk defa geldim.
Yemek yeri.
Benim evden burası gözükmüyor ya bir de. Böyle yemeklerimiz geldi. İçeceklerimiz de geliyor. Kolalar. Vallahi oturduk, bilmiyorum ben de.
Köfteler soğumasın hala.
Doğum günü diye yemeğe geldik arkadaşlar. Şöyle canlı müzik de var. Bakalım.
Bu bir de yılbaşı yemeği oldu.
Gibi bir taze böyle bir
Uçakları kesmiyor hakikaten.
de vakit
Uçakları bir evlesinler.
geçti habersiz. O güzelim yıllarım
O güzelim yıllarım.
bazen gözyaşı oldu.
Hani o güzel.
Gözlü ceylanların pınarı.
Harikasınız.
Hani kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler nasıl yakalamıştı saçlarından baharı.
Bir daha. İşte bu.
Uzaklardasın.
Biz eğlenmeyeceğiz, sizler eğleneceksiniz.
Gönül hicranla doldu.
Teşekkür ediyorum.
Kavuşmak hayal oldu.
Benim derdim aşkım, canım benim. Ayırmasın Mevlam bizi, budur inan tek dileğim. İyi ki doğdun Huzur. İyi ki varsın. Nice güzel yılların olsun, nice güzel yaşların olsun. Alkışlar sana gelsin.
Vazgeçtim. Oo hem de ne? Oo katli matli. Şurası en başı. <laughs> Sağlıklı, mutlu, güzel yaşlara.
Sessizce gönderdim dudaklarımı.
Şimdi pastalarımızı yiyoruz gördüğünüz gibi. Değil mi Hemdineciğim?
Göz göre göre ne zaman.
Evet, şimdi sırada kahve keyfi var. Artık bundan sonra bir yarım saate kadar gideriz inşallah. Çok güzel bir akşamdı.
Her şeyimi uğruna boş yere
Boş yere mi
mi?
Evet arkadaşlar, saat 1'e geliyor. Editimi yaptım kapanış için. Şimdi karşınıza geldim. Bugün gördünüz anneme gittim. Annemi mutlu ettim. Ondan sonra da dün Hemdineciğim beni aramıştı zaten. Çok samimi arkadaşının doğum günüydü. Ben o hanımefendiyle bu akşam tanıştım, kızıyla da.
Çok da memnun oldum tanıştığıma tabii ki de. Ergül abla vardı, Gülsevim vardı, ablam falan Hemdine derken keyifli, çok güzel bir akşam geçirdik. Ayşe abla da vardı. Yani eniştemin kız kardeşleri, gelinleri vardı. Evet, Hemdineciğime buradan teşekkür ediyorum. Beni de davet ettiği için. Ben oraya ilk defa gittim. Gerçekten güzel bir yerdi. Giden arkadaşlarım vardı. Böyle storyler paylaşıyorlardı ama hiç gitmemiştim. İnşallah Allah kısmet ederse eşim geldiği zaman da gideriz, böyle beraber eğleniriz. Çünkü şarkılar, orkestra harikaydı arkadaşlar. Ben çok beğendim. Neyse, yani ben doğum günü pastası kutlanacak, geleceğiz diye düşünüyordum. Ama Hemdineciğim yemek ayarlamış, işte çaylar, kahveler. Dediğim gibi kesesine bereket, çok keyifli bir akşam geçirdik. Buradan tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Umarım inşallah sizler de sıkılmadan izlemişsinizdir. Bu ara biraz peş peşe oldu eğlenceler. Hiç gitmedik gitmedik, peş peşe gittik ama gerçekten iyi geldi. Hele Türk sanat müziği beni aldı götürdü bu akşam. Çok güzeldi. Sesim çatallandı çünkü bütün şarkılara eşlik ettik böyle bağıra bağıra. Evet arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmayayım. Dediğim gibi saat 1'e geliyor. Ben oraya gitmeden ağrı kesici içmiştim. İnanın hala başım ağrıyor. Tekrar bir ağrı kesici alacağım. Kapanışı da burada yapayım. Evet, tekrar Hemdineciğimin arkadaşı Songül Hanım'ın doğum gününü kutluyorum. Allah sağlıklı uzun ömürler versin diyorum. O zaman ne diyelim? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Yarın tekrar inşallah buluşuruz diyorum. Hoşça kalın.